Ünalan sürücü kursu çalışıyor arkadaşlar. Benim adayım, Selim hocamın adayı. Eğitimlerde son gaz devam. Evet, adaylarımızla birlikte birebir eğitimdeyiz şu an. Evet, benim adayım girişini tamamlamak üzere. Selim hocam da girişini yaptırıyor adayına. Artık hafta sonu direksiyon sınavımız var. Zehra, bir sonrakine geç. Önce düz in. Düz in, bir daha yapacaksın ya. Ha, öne doğru git biraz. Seri şekilde topla ondan sonra. Topla. Heh. Evet, Ünalan Sürücü Kursu kalitenin adresi arkadaşlar. Evet. Ünalan çalışıyor arkadaşlar, çalışıyor. Adaylarıyla birlikte bir